Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, lan araba çarpıyor diyorum. Ustalar buradan bir bakır şeyi sesi duyuyorsunuz değil mi? Bir abi çekiçliği buradan spontan yanına gidecek. Evet. Sesin geldiği yer bura. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Şeker abim.
Ay Allah razı olsun. Abi ben şuradan geçtiğim yerde baktım ki bu şey sesi geliyor, bakır sesi geliyor.
Evet. Evet.
Dedim ki abim müsaade ederse kendiyle bir iki sohbet edebilir miyiz acaba?
Edebilirsin tabii. Niye etmiyorsun?
Tamam. Abi şöyle yapayım ben. Kaç senedir buradasın?
Kaç yıldır? 65 yıldır bu meslekteyim.
Abi isim neydi?
Mikdat.
Mikdat abi. Geçtiğim yerde, şuradan geçtiğim yerde sesi duydum. Bu bakır işçiliği bin yıllardır var. İnsanlar taş çağından geçmiş, tunç çağına gelmişler. Ondan sonra da madeni işlemeye başlamışlar, demiri işlemeye başlamışlar, bakırı işlemeye başlamışlar.
Evet.
Siz de bunun son temsilcilerinden birisiniz.
Evet.
Bir dakika abi. Abi gel. Sen bize yardımcı ol. Gel gel gel, beri gel. Beri gel usta. Çalış. Şehitli getirek kendine.
Peki.
Gel abi az daha şeyin ortaya gel.
Neye tutturdun malı ha?
Gel.
Mal oynatma hiç.
Mal oynatma diye bak.
Yok.
Mikdat abi kaç senedir bu işi yapayım?
65.
65 senedir bu işi. Kaç yaşında başladın abi?
57 yılında, 58 yılında başladım.
1957'den beri böyle şeye devam, çekice devam.
Evet. Çıraklık devresinden işte halfelik ustalığa yükseldi.
Şertlikten çırak, halfele, halfelikten ustalığa. Peki bu bir madene şekil vermek, onu dövmek, onu işlemek nasıl bir duygu?
Şimdi yapana bağlı. Ben dövüp de şeklini verdiğim zevk alayım. Bende bir o duygu var. Ha başkası para için veyahut da şu için yapar, o ayrı mesele. Ama bendeki önce şeklini bulması.
Yani yaptığın işten zevk alayım benim anladığım, değil mi?
Evet. Tabii.
Yani bu arada vurabilirsin. Bu çünkü sevgili dostlar neredeyse yüzyıllardır uzun çarşıda bu çekiç sesleri çınlar durur kulaklarda. Mikdat abi zor bir iş, emek isteyen bir iş. Sabahleyin başlayıp akşama kadar şekil veriyorsun.
Evet. Evet.
Abi geçimini bundan sağlayabildin mi?
Bes geçimimi sağlayabildim. Yani Arkaya 5 kuruş, 10 kuruş koyamadım.
Yani ben şöyle anlayayım ki emeğin karşılığı bu değil.
Emeğimin karşılığı değil.
Ama gene de eminim evlisin, çoluk çocuk da var.
Başka bir işim yok. Başka bir sanatım yok.
Başka bir sanat yok. Peki tahmin ediyorum çoluk çocuk da var. Kaç çocuk büyüttün bu meslekten?
Bu meslekte 6 çocuk büyüttüm.
Maşallah. Abi okudular mı?
Okudular Allah'a şükür.
Maşallah. Allah senden razı olsun ki böyle bir mesleğe bugüne kadar devam ettireyim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Daha ne kadar yapmayı düşünüyorsun abi? Ya bayağı bir yaş da almışsın artık maşallah. Gerçi gencelmişsin diye gelemişsin.
Efendi kardeşim, şimdi meslek ihtiyarlatmaz. Çürüdür ama ihtiyarlatmaz. Şimdi biz buna ne kadar vurursa o kadar zevk alırız. Aa, şimdi şunu 2 saattir yapayım. Ona rahatça şöyle hırpadan otur da gün bak zevke sen.
Yani ben şöyle anlayayım. Sen bu metale, bu bakıra şekil verirken aslında kendi içinde yaşadığın duyguları, sıkıntıları, sevinçleri bu çekicin maddeye, madene vura vura şekillendirerek onu oraya bir anlamda işleysin yani.
Evet. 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 Evet.
Bence çok kutsal bir meslek.
Evet.
Yani bir demire, bir metale şekil vermek.
Öldü. Meslek diye bir şey kalmadı. Niçin? Efendi, demiri çıktı, alamyonu çıktı, piki çıktı, bilmem nesi çıktı, çıktı onu çıktı. Bakıra şey kalmadı. Tabii şimdi 110 liraya kilosunu alırsan kaça satan? Maddiyat yükseldikçe meslek ölür. Aa, bizim gibi yaşlandıkça nasıl ihtiyarlı? <laughs> Bu da öyle. <laughs>
Abi söylemek istediğin bir şey varsa söyle biz.
Yok, teşekkür ederim.
Açık kanal bu. Böyle.
Yok, hiç öyle bir şeyimiz yok Allah'a şükür.
He.
Saklı gizli bir şeyimiz olmaz.
Maşallah. Allah sana ömür versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim beni kabul ettiğin için. Bazen yüzünün istemiyorlar görükmesini.
Ben de teşekkür ederim. Beklerim, her zaman beklerim.
Mikdat abi. Mikdat abi çok teşekkür ederim.
Her zaman beklerim.
Atan ecdadına rahmet. Sen vurduğun yerde ben de bir şey söyleyeyim. Çekicin sesi geldiği yerde. Sevgili dostlar, Kalaltı'nda gezerken duyduğunuz gibi çekicin bakıra sesini duydum. Yanaştım sağ olsun. Teveccüh etti, bizimle sohbet etti. Babam rahmetlik derdi ki ustanın çekici 1000 kağıt oğlum derdi. Ustanın çekici 1000 kağıt ama maalesef değeri yok. Mikdat abinin de söylediği gibi emek çok ucuz. Çok ürettiğin ürünleri çok değerine satamıyorsun. Biz Mikdat abiyle güzel bir anımız olsun istedik. Mikdat abi bir şey soracağım. Abi şuradan güzel bir koku geliyor. Şuradan güzel bir koku geliyor.
Evet, kebap kokusu geldi. <laughs>
Abi beraber bir şey yiyek mi?
Söyleyeyim mi?
Yo ben söylerim. Ben beraber yiyek mi?
Bu saatte karnımız tok olur.
Yapma ya, aç değil misin?
Ya 12'de yarımda birde olsa kabul ederdim. Şimdi tok.
Tamam abi. O zaman biz yan taraftaki şu, tamam, ustanın adı ne?
Afiyet şeker olsun. Şey mi?
Kebapçının adı.
Kebapçının adı
Neyse öğrenirik biz ya. Öğrenirik.
yok. Dilimizin birdenbire çıkartırıyor.
Tamam, sordun ki bunu duyduk zaten. Sevgili dostlar, ha şurada gördüğünüz gibi Mikdat abi
Evet.
şu sacı, şu gördüğünüz sacı şu hale getirdi.
Evet.
Aşağı yukarı bu hale getirdi.
Ya, tabii.
Emek çok fakat ucuz. Allah Mikdat abi gibi ustaları başımızdan eksik etmesin. Bu sanat değil, zanaat.
Evet.
Sanat başka bir şey, zanaat başka bir şey.
Sana attı.
Abi eline sağlık. Yeni yetişmeyi değil mi kimse?
Abi yetişemez. Ya biz geçimimiz zor kardeşim. Bir çırak alsak haftalığımı 500'den aşağı almam diyor adam.
Toho, toho.
Nasıl yaptı? Bazı şeyler değişik.
Evet. Abi çok teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Atana ecdadına rahmet. Sağ olasın. Zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim abi. Sevgili dostlar, Mikdat abinin hikayesini dinledik. O esnada burnuma da çok güzel kokular geldi. Abi ben şimdi bu kebapçının yanına doğru gideyim abi. Abi selametle. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Sağ ol abi. Birkaç adım gittiğimiz gibi bu lokasyondan bahsedek. Hem şimdi lokasyondan bahsetmezsek olmaz. Tahtali Cami. Tahtali Cami. Yani Taktalı Camı dediğiniz gibi Galaltı'nda bulursunuz. Onun yan duvarının karşı sokağı. Bakırcıların içi, alamiyoncuların içi. Buradan az önce güzel kokular geliyordu fakat ustam tezgahı kapattı mı kapatmadı. Selam aleyküm. Abi az evvel güzel kokular geliyordu. Şimdi kalmadı mı yoksa?
Aynen. Şimdi gene devam ediyoruz abi. Var abi.
Var mı? Abo Allah'ını seveyim senin. Sevgili dostlar, salaş bir yer buldum gene. Abi isim neydi? Eyüp abiymiş abi ismi. Salaş bir yer buldum. Böyle bizim Küncülü Mehmet ammi gibi değilse de ona yakın bir yer. Şimdi Eyüp Usta'yla, Eyüp Usta kalmadı mı acaba diye şüphelendim ama varmış, dolaptan çıkarttı gördüğünüz gibi. Eyüp abi bize o teze teze ciğer dorgayı. Eyüp abi kaç senedir buradasın abi?
Abi 4 seneden beri buradayım.
4 seneden beri.
Evet.
Daha evvel evveliyatı var mı kebapçılığın?
Var abi, dışarıda var, tesislerde.
He.
İmam Çağdaş'ın ustasıydım eski.
Eskiden.
Evet.
Abo arkadaşlar ben önemli bir şey gördüm ya. Eyüp abiyle sohbet ettiğim yerde
Çöz yağı.
ciğeri dorgadı. Dur saplama abi. Ciğeri dorgadı. Şu benim her zaman bahsettiğim kuyruk değil, çöz yağı saplayacak. Eyüp abi efsanesin ya.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Eyüp abi iyi ki kokuyu duymuşum ben ya. Abo. Eyüp abiye bakın. Bir tane çöz. Bir tane, iki tane ciğer. Vay vay vay. Abi taze kesim ciğer her zaman makbul değil mi?
Evet, makbuldur.
Eyüp abi pek konuşmayın. <laughs> Eyüp abi değil, ben ilk defa tanışayım kendiyle.
Eyvallah.
Yani az evvel duman kokusu geldi. Ateşte kebabı görmedim kimi korktum dedim ki herhal kapalı. Ateşe geçtik he abi. Eyüp abi hemen şunu sorayım abi.
Bizde günlük tazedir. Ben bir tane iki tane aldım.
Eyüp abinin sesi gelmeyi günlük tazedir değil. Taze olmazsa almam değil.
Günlük bitiririm yani.
Eyüp abi iki şiş bir ekmek kaç para?
Hiçbir ekmeği ben 15 liraya veriyorum.
Bir daha söyle.
15 TL'ye veriyorum.
İki şiş bir ekmek 15 lira. Duyurulur sevgili arkadaşlar.
Evet.
Kıyma kebabı kaç kağıt abi?
O da aynı 15 lira abi.
Kıyma kebabı da 15. Ciğer kebabı da 15.
Tavuk sarmam var.
He.
Derisiz gemiksiz 10 lira. 10 TL.
Kavurma kaç abi?
Kavurma 7 lira.
Arkadaşlar ben fiyatı tekrar edeceğim ya. Çok özür dilerim. Fiyatı tekrar etmem lazım. Abi iki şiş bir ekmek ciğer 15 lira.
Evet, 15 TL abi.
Kıyma 15 lira. Tavuk sarma 10 lira.
10 lira.
Tavuk sarma 10 lira. Kavurma da 7 lira.
Evet, kavurma da 7 lira.
Bak gel usta gel, senin işin yok, gel çek bizi. Gel. Gel iki gözüm. Sana diyeyim, sana gel. Selam aleyküm. Abi senin oğlanı kameraman aldım. Tut.
Buyur abi.
Tut hem. Bizi çekeceğim.
Tamam, çekiyorum.
Tamam mı? Heh, ben de seni sonra çekerim. İsmini bağışla.
Benim Bedi.
Bedi. Tamam. Sadece şuradan bizi gör yeter. Tamam mı emmi?
Gel abi, tamam.
Karnın açsa bir şey yiyek.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi.
Sağ ol abi.
Tamam oradan bizi gör. Başka işle uğraşma usta. Çek hem bizi. Evet abi. Ey baba ben de ocağın başına geldim. Gel sohbet edelim.
Evet abi.
Çek abi şu tarafa doğru bak kendine.
Evet.
Ya bu iki şiş bir ciğer bir ekmek sağda solda 25 kağıt 27 kağıt ama yani biraz pahalı değil mi ya? Yani
Hakkı, çeşme ekmek hakkı 17 lira olması lazım.
duydunuz mu? İki şiş bir ekmeğin hakkı 17 lira olması lazım. 25-26 biraz abartı gibi geliyor.
Ama artık çünkü bunu herkes yiyor, ailesinden gidiyor. 4 kişi 5 kişi gelince yüklü para tutuyor. Evet.
Arkadaşlar salaş
Az öz.
Ama yalnız şu çözü sapladı yarasına.
Aynen.
O çözü sapladıysa abi zaten 1-0 filan önde başladı.
Aynen. Kuyruk da güzel olur. Çöz yağı da güzel olur arasında.
Çöz 10 numara olur abi.
Ama çöz daha güzel. Çünkü ciğerin üzerinden koparttıkları için.
Aynen.
Doğal kendisinin olduğu için.
Aynen. Yani aynı lokasyondan çıkan yağ. Hani deriz ya, yemeğe yakın et lezzetli olur dedik. Ya da yağlı kara diye bir şey var. Yani kendi yağı olmalı. Eyüp abi ekmeğimi de kızdırayım değil mi?
Evet evet. Ekmek kızgın abi.
Ben acı biraz tintebatım kusura bakma.
Yo estağfurullah abim benim.
Şimdi sana ben bir şey sorayım abi.
Evet.
Ciğer dürümüne domates konur mu konmaz mı?
Konmaz yani.
Gelenekselinden?
Konmaz.
Konmaz.
Evet.
Hacı Antep ağzı konuş ya.
Eyvallah abi.
Kibarlaşma gözünü seveyim. Bak dur çekiyken çek. Dur dur dur. Oo Bedih sen nasıl bir kameraman oldun ya? Sen Bedih nasıl bir kameraman oldun?
Kesiyorum abi.
Kesme kesme, iri iri kalsın.
Eyvallah. Böyle kalsın abi.
Oo süper süper. Dur içine ne koyacağım bunu?
Biber ister misin?
Biberi şeyle yanına koy da belki. Soldur kendini. Tamam.
Tamam.
Hani bahtenizle soğan?
Abi burada abi.
Allah'ını seveyim seni. Vay vay vay. Bedih yiyseydin ya. Vallahi mabalı boynuna Bedih ya.
Bizde günlük her şey taze abi.
Bak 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 Bedih yaklaştır yaklaştır.
Günlük taze her şey.
Of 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 of. Abi tuzunu biberini sana zahmet.
Abi kimyon giriyorum. Kimyon güzel olur, faydalı. Tuna eşkisi.
Oo, of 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 Bedih. Eyüp abi de al şeyle.
Pul biber.
He.
Evet, karabiber, tuz.
Tamam.
Az bir şey de yeşil nane.
Nane koyma bana ya.
Tamam sen bilirsin.
Bana nane koyma. Limon tamam.
Tamam.
Limon olur.
Eyvallah, afiyet olsun.
Şimdi sevgili dostlar ben alayım değil mi? Usta oradan göreyim beni değil mi? Bak Allah'ıma bu videoda takaz olursa seni bulurum. <laughs> Sevgili dostlar, eyle bir yerde yakaladım ki ciğeri. Şimdi Bedih yaklaş. Abi limon sıkılır değil mi?
Limon sıkılır, faydalı.
Bunu sıkılmaz derler ama sıkılır.
Sıkılır tabii, faydalı.
Bak abi.
Hem ayrı lezzet verir, hem de C vitamini.
C vitamini abi.
Evet.
Of.
Ayran içer miyiz abi?
Abi ayran içerik ya.
Cebimde için
Seni canını yiyeyim seni. Tamam. Şu biber yiyen acı olur. Bizi sakata getirir abi. Yarısını sana vereyim mi lan? Sen yiyin mi? Mabalı boynuza. Sevgili dostlar hele bakın bakın. Allah'ını seveyim. Allah'ını seveyim. Cennete mi düştüm ne ettim? Dayıyorum bir bakırcağım mi çekekteyken nerelere geldi iş? İş nerelere geldi? Abi bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar kusura bakmayın. Ben güne güzel bir salaş yer buldum. Yemeden ben bunun içinde çöz yağı olduğu için zaten lezzetli olduğunu eminim. Ama gene de notumu vereceğim. Ya Allah.
Yanaş yanaş. Dedi. Bakayım. Ciğerin sulu sulu bak ciğer. Çok güzel. Salaş. Bana ayran mı yapayım? Allah hayrını vere, boş ver.
Evet. Ayran yapıyoruz, köy yoğurdundan.
Tamam, salaş. Ucuz. Ama lezzetli. Bir şey söyleyeyim. Yani başka esnafları şey etmeyek, karalamayak, boş ver. Eyüp abi gibi esnaflarda.
Daha güzel beyler.
Aman Allah tövbe, aman Allah tövbe. Arkadaşlar, Antep güzel yer. Çıkın çıkın gelin. Eyüp abi bulun, selamımı söyleyin. Deyin ki İkiçirtikhane Ayhan abi gelmiş görmüş sen deyin. Salaşlığını unutun. Ben beğenmediğim yerin videosunu paylaşmam. Salaşlığına takılmayın.
Evet.
Ayaküstü burada kavurma, kıyma, kuşbaşı ne isterseniz bulabilirsiniz. Ve fiyat çok ucuz ve çok lezzetli. Dur
Telefonumuzu da verebiliriz.
Aha ben öldüm ya.
Afiyet olsun.
Vallahi öldüm, böyle bir şey olmaz.
Eyvallah, afiyet olsun. Abi ben.
Abi eline diline sağlık.
Afiyet şeker olsun abi ben.
Çok lezzetli, teşekkür ederim. Bu lezzeti bozma.
Yok bozmam Allah'ın izniyle.
Kapat Ahmet'i.